Bugün nefesini nasıl kontrol edebileceğini ve daha güçlü hale getirebileceğini göstereceğim. İlk olarak diyaframdan nefes alıp vermek. Tabi bunu akciğerden değil. Değil. Diyaframdan nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Yakından gösteriyorum. Buradayız. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Bunu yatarak veya ayakta yapabiliriz. Bir diğer egzersizimiz ise nefesimizi dört saniye boyunca alıyoruz. dört saniye orada nefesimizi tutuyoruz. dört saniye boyunca da nefesimizi veriyoruz. Diğer çalışmamız ise gölge boksu yapıyoruz. Gölge boksu yaparken her atakta nefes verelim. Tabii ki bu çalışmaları çoğaltabiliriz. Dövüş sporlarında en önemli detaylardan bir tanesi doğru nefes kontrolüdür. Eğer nefesini kontrol edersen daha hızlı, daha güçlü ve daha dayanıklı olabilirsin. Nefesini kontrol et, gücünü ortaya çıkar.